Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yayla çorbası yapacağız. Yayla çorbası benim çocukluğumdan beri çok sevdiğim çorbalardan bir tanesi. Özellikle bir buçuk iki sene önce hamileyken o kadar çok içtim ki artık yayla çorbasının doktorasını yaptım diyebilirim. İnanılmaz lezzetli bir tarif paylaşacağım sizlerle. Gerçekten yoğun kıvamlı, harika, çok doyurucu, aynı zamanda da sağlıklı bir çorba oluyor. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım. Zaten malzememiz az, ondan sonra da yapmaya başlayacağız. üç tane yumurtam var. Yarım kahve fincanı kadar pirinç kullanıyorum. bir buçuk kahve fincanı unum var. iki yemek kaşığı kuru nanem var. üç yemek kaşığı tereyağım var. beş yüz gram süzme yoğurt kullanıyorum. yüz gram da bildiğimiz yoğurt kullanıyorum. Ben yayla çorbası yaparken onu süzme yoğurtlu yapmayı çok seviyorum. Çok daha zengin oluyor. Ama biraz bildiğimiz yoğurtla, normal yoğurtla onu açıyorum. Diğer türlü de çok koyu kıvamlı oluyor. Önümdeki tencerede iki litre et suyum var. Eğer evinizde nasıl et suyu yapabilirsiniz öğrenmek isterseniz onun tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Et suyu yoksa tavuk suyuyla da olur, suyla da olur ama et ve tavuk suyunda çok daha lezzetli oluyor. Özellikle et suyu benim favorim. Onun altı açık, şu an iyice sıcacık. Şimdi ilk işlem olarak pirincimi et suyunun içine koyuyorum. Ben yayla çorbasını çok fazla pirinçli sevmiyorum. Çok pirinçli olmaz yayla çorbası. Yerken aralarda pirinç ağzımıza gelmesi bence daha güzel olur. Şimdi altını kısacağım ve onu yaklaşık yarım saat, yirmi beş dakika, yarım saat pirinçlerimin güzelce pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Artık pirinçlerim oldu olacak. Biz de o sırada çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Bunun için şöyle bir önümü boşaltıyorum. Nane ile tereyağını bir kenara aldım. Onlarla daha hiçbir işim yok. Önüme bir tane daha büyük bir kase alıyorum. İçine yumurta sarılarımı koyuyorum. İsterseniz beş yumurta sarısına kadar koyabilirsiniz bu terbiye için. Daha fazla, daha yoğun bir kıvam ve tat istiyorsanız. Ama benim için üç yumurta sarısı yeterli oluyor. Süzme yoğurdumu içine koyuyorum. Evinizde süzme yoğurt yoksa bir tülbentin üzerinde süzgece koyarak kendi süzme yoğurdunuzu yapabilirsiniz. Ya da yoğurtla da yapabilirsiniz. Ama süzme yoğurtla çok daha güzel bir kıvamı oluyor. Ondan e, tavsiye ederim. Yoğurdumu alıyorum. Ve de unumu koyuyorum. Şimdi çırpma telimi önüme aldım. Şu kaşığımı sıyırayım. Ve de çırpma teliyle birlikte hepsi homojen bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Terbiyemiz hazır. Şimdi artık onu e, çorbayla buluşturmaya geldi sıra. Şöyle önüme bir tane kepçe aldım. Bunu şu anda çorbanın içinde olduğu gibi katarsam e, kesilecektir. Çünkü çorbam sıcak, terbiyem soğuk. Ondan dolayı temperleme dediğimiz bir işlem uygulayacağım. Bunun için çorbadan bir kepçe alıyorum. Onu sosumun içine döküyorum ve onu güzelce karıştırarak ısısını yükseltiyorum. Böylece sosumu da terbiyemi de ısıtmış oluyorum ve kesilme gibi bir problemle karşılaşmıyorum. Şimdi yine aldım içinden.
Ve biraz daha onu karıştırarak açıyorum. Şimdi bu işlemin tam tersini yapacağım. Yani bu sefer sostan alıyorum. Çorbamın içine koyuyorum ve karıştırarak çorbama yediriyorum. Hatta bunun için bir çırpma teli kullanırsanız daha da iyi olacaktır. Güzelce karıştırarak çorbama sosu yediriyorum. Bir yandan da eklemeye devam ediyorum. Böylece hiçbir kesilme olmadan bütün terbiyemizi çorbamızın içine yedireceğiz. Bu işlemi bütün terbiyem bitene kadar yapacağım. Ondan sonra orta ateşe alacağım. Bir on dakika hepsini birlikte pişireceğim. Tuzunu, karabiberini atacağım. Ondan sonra servise hazır olacak. Terbiyemi çorbama güzelce yavaş yavaş ekleyerek yedirdim. Şimdi sıra geldi tuzunda, karabiberinde. Şimdiye kadar hiç tuz karabiber koymadım. Ondan dolayı yayla çorbası da tuz kaldıran bir çorbadır. Ondan dolayı şöyle biraz ben bol kepçeden koyuyorum. Ama siz yine kendi damak zevkinize göre tuzunu karabiberini mutlaka ayarlayın. Bir kere daha karıştırdım ve onu şurada diğer ocağa alıyorum. Ve e, orta ateşte onu bir on dakika pişmeye bırakıyorum. Biz de bu sırada en son çorbamızın üzerine dökeceğimiz sosu yapalım. Önüme daha ufak bir tencere aldım. İçine üç yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Tereyağımı eriteceğim, kızdıracağım. En son ateşten almadan önce içine kuru nanemi koyacağım ve onu da bir kenara alacağım. Çorbamızın sosu da böylece hazır olacak. Hepsi piştikten sonra bir servis tabağına alıp nasıl olması gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Yayla çorbam piştikten sonra bir tabağa aldım. Üzerine de naneli sostan koydum. Biraz da taze nane de koydum ben. Şimdi şöyle güzelce bir karıştırıyorum. O bildiğimiz yayla çorbası görüntüsünü alması için. Harika gözüküyor. Hemen de tatmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Gerçekten muhteşem. İçtiğim en iyi yayla çorbası benim bu. Umarım siz de evinizde yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.